Merhaba. Ben ailenin din ahçısı Mudaffel Deytilli. Ben de Şimdi titrele dünyanın hiç bir yerinde talifine rahatlayamayacağını... ...ıtpanaklı it. yumurta talifimi Itrarla ve onurla takdim ediyorum. Ediyoruz. Lütfen tağıt ve kalemini de hazırlayın. Kaybetmeyiniz Devamlı dötünüdün dün önünde buluntun. Buluntun, buluntun. malzemeler yazıyorum. Bir tonton odak. Tonton odak. Bir adet tava. Tava. Malgalin. Malgalin. Manda dütü büyüklüğünde iki bat tovan. Tovan. Kut dütü ve deve dütü büyüklüğünde betel adet yumulta. Yumulta. Yalım tilo. Öndeden hatlanma dütpanak. Dütpanak. Dört kalalı tut. biber değil de tineklik. Tineklik ne için usta? Mutfaktan pahalılık olmak için. Ton ton odağı aldık. Aldık. Kıtık ateşte yaktık. Yaktık. Üttüne tavayı koyduk. Koyduk. Tıvı ya veya malgalin ya önemli değil. Yağı tavaya koyduk. Koyduk. Eliyim diye kadar elittir. Elittir, elittir Allah, elittir Allah, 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 Allah. Ev hanımlılığının dikkatine. Dikkat edin. Tovan düdü müdü yakabilir. Yatar valla. Ne yapıyolur? Ne bileyim? Evde Günet götlü, deniz götlü, kaynak götlü. Önemli değil. Önemli Götlü kadın. Hadi. Mandadı tü büyüklüğündeki tovanlı limut Götlüğü taktık, tovanları toyduk, halk halka, halka doladık. Hem biletin diye kadar tahta katıkla. kalıştı, kalıştı, kalıştı Allah, kalıştı Allah, Allah Allah. Hey, Bana bak, her dediğimi tekrar etme. tu elindeki bu tağı tokarım vallahi. Tut konutma. Tuttu mu Şimdiden ıt da aldık. Aldım. Tavanın üstüne yavat da attık. Kut dötü büyüklüğündeki yumurtalar sağ ta tarafta. Deve dötü büyüklüğündeki yumurtalar tarafta. sol tarafta. Yumurtaları elimizde aldık. Aldık. Üç beş yumurta. Hmm. Beş on yumurta. Ha. yavat yavat olmaya batlarken evet. öndeler hatlamın fokuldayan yumurtayı kalıttılıyor. Kalıttılıyor. Dört kalalı tut ve kalı koyduk. Koyduk. Fokur. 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 da yavrum fokur. Kaynıyor mu Kıt gel yanıma tokul. Tokul. Kıt gel yanıma. Kıt gel yanıma. Tokul da Allah. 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 Önden önce dört devgine hitap için portelen tabak geline, kriddal tabak yöneliyor Yemeğimi tadıl, Hadi. Afiyet olsun Dödünü doy tut. Ben dörtte bir de otuluyorum. Ben de Fatih'te. Helketi yeme bekliyorum. Aa, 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 aa. tilk dödüm e kat. Dödlelin dilitim tu, öpeyelim dödlelinden. Öpemem dört kol kutu. Aa <laughs> salkıya daldık yemeği yaktık. Yaktık vallahi.